Kütüphane ile ilgili gelinen son noktayı geçen hafta benim program konuğum Kültür ve Turizm Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı hemşehrimiz Nihat Gül Beyefendi'ydi.
Evet.
Yaklaşık 2 saate yakın bir programda söyleştik. Onunla ilgili tabii bazı bilgiler aldık ama siz de il başkanı olarak kütüphanenin son geldiği nokta itibariyle düşüncelerinizi almak istiyorum.
Nihat Bey de geçen hafta, evet, ben de bir bölümünü izledim. Konuğunuzdu. Sayın Milletvekilimiz de geldi zaten Nihat Bey'den önce. Sayın Milletvekilimiz Hilmi Bilgin geldi.
Evet, o da konuğumuzdu bizim.
Basın toplantısında hem televizyonunuzun konuydu hem de yapmış olduğu basın toplantısında bir bölümü de kütüphaneye ayırmıştı. Tabii kütüphane konusu bugünün de konusu değil. Biliyorsunuz Kent Meydanı projesi kapsamında Kent Meydanı'nda bulunan önceki İl Halk Kütüphanemiz kaldırıldı.
Kütüphane kaldırılınca
Kaldırılma sürecinde o zaman ben il başkanı değildim tabii. Sayın Bakanımız da Kültür Bakanlığı müsteşarıydı o dönemde.
hı hı.
Burayı normalde eski İl Halk Kütüphanemizin yıkılmasına Kültür ve Turizm Bakanlığı müsaade etmiyordu. Ancak mevcut hali hazırda bir kütüphane yeri tahsis edildiği için, verildiği için ve oraya yapılacağı için Sayın Bakan yıkılmasına onay verdi ve yıkıldı. O tahsisat nereye yapılmış o zaman? 99'un başından bahsediyoruz. Henüz yerel seçimleri yapılmadan, yeni belediye yönetimi gelmeden önceki dönemden bahsediyorum yani.
Hı hı.
Mevcut tekel binasının yerine kütüphane olarak tahsisatı yapılmış. Tekel özelleştirilince özelleştirme idaresine geçiyor biliyorsunuz tekel binası. Özelleştirme idaresinin önünde iki yol vardı. Ya burayı satacaktı, paraya çevirecekti. Orayı birisi gelecekti, herhangi bir vatandaşımız, iş adamımız oraya konut yapacaktı veya iş merkezi bir şeyler yapacaktı. Ya da kamunun hizmetine yine başka bir alanda hizmet görmesi için başka bir kamu kurumunun hizmetine verilecekti.
Şu anda ekranda zaten kütüphanenin projesi de.
Evet, ona tahsisatı yapılacaktı. Bu ikinci yol o zaman tercih edilmiş. Ve bu kapsamda da proje çalışmaları başlamış. Sonra yerel yönetim değişiyor. AK Parti Belediyesi nihayet eriyor ve şu anda mevcut belediye başkanımız Sayın Doğan Ürgüp yönetime geliyor. Bu süreçte de çalışmalar devam etti. Sonrasında Sayın Belediye Başkanımız burayla ilgili kütüphane yapılmasın, oraya Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi yapalım. Yeşil alan daha sonraki bir mevzu bakınız. Burayı özellikle vurgulamak istiyorum. Buraya arkadaki okulda verilsin. Hatta mümkünse devamındaki 99 tane özel mülkiyet var, özel mülk var. Onlar da alınsın ve buraya büyük, devasa bir Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi yapalım diye bir önerisi vardı. Bu öneri burada bu kadar büyük bir kültür merkezi sıkıntı olur dendi, başka bir alana yapalım diye bu öneri kabul görmedi.
Hı hı.
Bu öneri kabul görmeyince o zaman yeşil alan önerisi gelmeye başladı.
Ama süreç devam etti. Bu süreçte de istişareler de devam etti. Hatta valilikte bir toplantı oldu. Sayın Bakan'ın başkanlığında, Sayın Bakanımız İsmet Yılmaz'ın başkanlığında, belediye başkanının, valinin, milletvekillerinin hem Büyük Birlik Partisi İl Başkanı'nın hem de benim katılmış olduğum bir toplantı da yapıldı. Değerlendirmeler yapıldı ve buraya kütüphanenin yapılması net olarak orada da Sayın Bakanımız da buraya yapılacak dedi.
Mevcut yere, yani şu anda yapılacak olan yere.
Şu anki yapılacağı yere, şu anki yapılacağı yere. Ondan sonra da belediye gerekli ruhsat işlemlerini yapmayınca, izin vermeyince tabii ki Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bu konuda yetkisi var. Kamu yatırımları için. Kamu yatırımları yapılacağı zaman eğer yerel yönetimler gerekli imar düzenlemesini yapmazsa ve sonrasında gerekli ruhsat izinlerini vermezse Çevre Şehircilik Bakanı'nın hem imar yapma yetkisi var hem de ruhsatla ilgili yetkileri var. Bu yetkisini Çevre Şehircilik Bakanlığı kullandı ve şu anda oraya onay çıktı. Bu istişare belediye devre dışı bırakılıyor gibi bir şey yansıtılıyor. Kesinlikle yani Sayın Bakanımız olsun, milletvekillerimiz olsun, biz olalım. Belediye ile zıtlaşarak bir iş yapma çabasında asla değiliz. Ama illa belediyenin dediği olacak veya illa bizim dediğimiz olacak noktasında da değiliz ama bu noktada da bir saygı bekleniyor. Çünkü geciken bir hizmet var. Kütüphane binasında 99'dan beri artık yılan hikayesine döndü. Meydan projesiyle birlikte bu şehir kütüphanesiz kaldı ve bu şehirde kütüphane yapılıp yapılmaması noktasında farklı düşünen çok küçük bir azınlık varsa da Sayın Belediye Başkanı dahil olmak üzere herkes kütüphanenin bir ihtiyaç olduğunu söylüyor. Ha niye oraya? Şöyle bir özellik var. Bakanlığın ifadesi bu.
Ben de tam oradayım.
Kültür Turizm Bakanlığı'nın ifadesi.
Yani merak ediyorum niye oraya?
Kütüphaneler prestij binasıdır. Özel bir mimariyle yapılır. O ilin prestij binasıdır. Mümkünse şehrin meydanında olmalıdır. O da mümkün olmazsa meydana en yakın yerde, en işlek noktada olmak zorundadır diye bir bakanlığın böyle bir düşüncesi var. Uzak noktalarda kütüphane olmaz diyor. Ha buraya yeşil alan olsun, dar bir koridorla kaleye geçelim deniyor. Biz de aksini savunuyoruz. Diyoruz ki biz kale projesi zaten çok geciktirildi aslında, bir an önce başlaması 10 milyon da ödeneği var biliyorsunuz. Hükümet o konuda belediye de gerekli desteği verdi. Başbakanımız 10 milyon TL kale projesi için belediyeye para kaynak gönderdi. Hatta bu harcanırsa devamında geleceği söylendi ama maalesef bir türlü harcanamadı, kullanılamadı. Biz dar bir koridorla oraya kale projesine, yeşil alanına giriş yerine hemen 30 metre ötesinde devlet hastanesini başka bir alana taşıyıp aynen Numune Hastanesi'nde olduğu gibi Eğitim Araştırma Hastanesi nasıl modern bir hastane yapıyorsak, 600 tane özel odadan oluşan Türkiye'nin en modern hastanesini yapıyorsak, aynı şekilde devlet hastanesinde başka bir alanda yine hepsi özel odadan oluşan Türkiye'nin en modern hastanesini yapalım ve o alanı boşaltalım. Biz 22 dönüm devlet hastanesinin alanı, 3 dönüm yaklaşık SGK'nın binası ve çevre yolları da düşünürsek her tarafı yol, 3 tarafına yol, 40 dönüme yakın bir alan ortaya çıkıyor. O alanda yeşil alan yapalım ve kaleyle orayı birleştirelim istiyoruz. İkisinin arasında 30 metre var. Arada bir bina var arada biliyorsunuz. Bundan bahsediyoruz. Daha büyük bir projeden bahsediyoruz. Daha fazla yeşil alandan bahsediyoruz. Önerilen yeşil alanın 4 katı bir yeşil alandan bahsediyoruz ki bu yeşil alanın da maliyeti çok ciddi olacak. Hem tekel binasını yapmayacaksınız, hem okulu oradan kaldıracaksınız, başka bir yerde okul yeri bulup okul yapacaksınız. Hem de 99 tane özel mülk var. Bu rakamı da bana veren yine belediye başkanıdır. Onları da istimlak edeceksiniz. Orada İstasyon Caddesi'nde bir özel mülk, bir dairenin fiyatı nedir şu anda? En az 300 lira. 300 milyon. 300 bin lira. 99 tanesi 30 trilyon eder. 30 milyon eder. Yani böyle bir kaynağı düşünün. Yani 10 dönüm yeşil alan orada oluşturmak için şey yapıyorsunuz ama biz o 30 milyonla yeni bir hastane yaparız. 40 dönüm yeşil alanla kaleye bağlanırız. Biz daha devasa bir projeden bahsediyoruz. Ama <clears throat> zıtlaşmaya gerek yok, inatlaşmaya gerek yok. Bunlar konuşularak halledilebilecek şeylerdi ki konuşuldu, görüşüldü. Sayın Bakan, Sayın Vali, Sayın Milletvekilleri, Sayın Belediye Başkanı bir araya geldi. <clears throat> Affedersiniz.
Evet.
Ve en nihayetinde artık proje hazır. İhale aşamasına gelindi. Bu noktadan sonra bir daha vazgeçilirse bu iş kalır. Yazık olur. Şehrin kütüphanesinin yapılması lazım.
Müsteşar hazır olduğunu ve Mart ayından sonra başlanacağını söyledi.
İhalesi yapılacak. Ha, oraya ilk düşüncesi belediye başkanımızın, Sayın Doğan Ürgüp'ün ilk düşüncesi neydi? Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi. Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde 12 Haziran seçimleri öncesi biz Sayın Bakanımız aracılığıyla, o zaman bakan değildi ama biz tabii önceki dönem bakanlığından dolayı Sayın Bakanımız diye hitap ediyorduk. Sayın Bakanımız Kültür Bakanlığı müsteşarı sıfatıyla istifa edip geldi, aday oldu ve sözü vardı, diyordu ki yeni bir kültür merkezi de yapacağız. Adını da Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi olarak koyacağız. Onunla ilgili de şu anda yer tahsis işlemleri, devir işlemleri yapılıyor. Mevcut kültür merkezinin yanındaki demiryolları arazisine yepyeni bir kültür merkezi yapacağız. Kültür ve sanat merkezi, sadece kültür merkezinden bahsetmiyorum.
Evet. Kültür ve Sanat Merkezi.
Kültür ve sanat merkezi yapacağız. Ve mevcut kültür merkezinin salonunda tiyatroya tahsis edeceğiz. Çünkü şu anda salonda ciddi sıkıntı var. Tiyatro mu olacak? Vatandaşın talepleri oluyor, STK'ların talepleri oluyor. Şehirde toplantı yapabileceğiniz bir salon yoktur.
Yok.
Tiyatrodan elinden de asla alamıyorsunuz. Onun günleri belli.
Doğru.
O zaman orada tamamen tiyatroya tahsis edilsin ve yepyeni bir kültür ve sanat merkezi yapalım. Oraya öyle 300 koltuklu değil de en az 750 koltuklu bir devasa ve çok modern bir salon yapalım. Onun ötesinde de sanat merkezi olduğu için değişik salonlarımız olsun. Çok amaçlı kullanabilelim istiyoruz. Bunun çalışması da orada yürütülüyor. Yani biz olaya bu şekilde bakıyoruz. İnşallah hayırlı olur diyorum. Proje de güzel bir proje. Mevcut kütüphanemiz mini bir kültür merkezi gibi aslında. Yani küçük salonlar var, 50 50 kişilik, 100 kişilik, 150 kişilik salonlar var. Sadece kitap okuma değil, internet boyutu var. Engellilerin özellikle faydalanabileceği şekilde dizayn ediliyor ki bu çok önemli. Yani bizim engellilerimizin <clears throat> her zaman gidebileceği, bu tür faaliyetlerini yapabileceği alanlar yoktur. Ama toplumumuzun büyük bir kesimi, yani bir kısmı da engelli.
Burada yeni bir yoğunluğa sebep olmaz değil mi Sayın Başkan?
Bunlar
Beni endişelendiren bu.
yani ilk belediye başkanımızın ilk düşüncesindeki boydan boya kültür merkezinin yoğunluğunun en az %80 daha az yoğunluk olur.
Evet diyorsunuz.
Evet.
Yani bunun projeleri falan, hesapları, kitapları mutlaka yapılmış.
Ki yani otoparkta yapılacaksa mesela en uygun yer şu anda nedir? Sosyal hizmetlerin çocuk esirgeme yurdu hemen SSK Devlet Hastanesi'nin karşısında arada boşaltıldı biliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela oraya güzel bir katlı otopark yapılabilip istasyon caddesinin tamamının trafik yoğunluğu alınabilirdi ama maalesef oraya da yine belediyemiz tarafından otopark değil 150 araçlık bir şeyden bahsediliyor altına ki bunlar çok küçük rakamlar. Bunları biz otopark olarak değerlendirmiyoruz. Oraya devasa bir otopark yapılabilir ve ihtiyaç giderilebilirdi, yoğunlukta alınabilirdi. Böyle bir imkan da vardı. Yani bu imkanı değerlendirmeyip sonra burada otopark var mı yok mu noktasında tartışmayı yürütmek de çok doğru değil diye düşünüyorum ben.